Selam arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz dostlarım. Nasılsınız? Keyifleriniz umarım yerindedir. Dostlar bugün yedi Ekim Perşembe günlerden. Şimdi bugün sizlere Xiaomi telefonlarda sizlere biliyorsunuz çok güzel içerikler hazırlıyorum. Ayarlar bölümüne tıkladıktan sonra burada sizlere göstermem gereken çok önemli ayrıntılar olduğunu altını çizmek istiyorum. Lütfen bu videoyu izleyen arkadaşlarımız emeklerimizin karşılığı için like atıp kanalımıza da abone olurlarsa çok sevinirim. Seriye devam ederim ve sizler için araştırmalarıma daha gayretli bir şekilde, e, özen gösteririm. Şimdi telefon hakkında kısmına tıklıyoruz arkadaşlar. Telefon hakkında kısmına geldikten sonra tüm özellikler seçeneğine basın. Mi sürümüne iki üç sefer şöyle bastığınızda gerekli değil, siz zaten bir geliştiricisiniz seçeneğini buradan göreceksiniz. Hatta şöyle Android sürümümüze de gelin hep birlikte bir bakalım. Şöyle iki üç sefer şurayı kapatıp açtığımızda hemen şu şekilde görmüş olduğunuz gibi Android on birdeyiz. Şimdi dostlar geriye doğru çıkıyoruz. Ek ayarlar bölümüne tıklıyoruz. Geliştirici seçenekleri bölümü var burada. Beni eski videolarımdan tanıyan arkadaşlarımız burada bunların hakkında güzel bir içerik çektiğimi söylemiştim. Şimdi bugün burada anlatacaklarımı lütfen dikkatli bir şekilde izleyin ve bunu uygulayın. Herhangi bir hangi oyun olursa olsun çok güzel bir şekilde performans alacağınızın garantisini veriyorum. Şimdi benim gameplay'lerimi biliyorsunuz. Zaten kanalımızda videolarını yükledim. Oradan da bakıp değerlendirebilirsiniz. Redmi Note sekiz Pro kullanıyorum ve bunun ayarlarını nasıl yapıyorum? Şimdi öncelikle birinci adım sistem izleme. Şimdi dostlar burada sistem izlemeyi altmış beş yaptım ve toplamda iki haftadır beri altmış beş kilobaytlık olan, yani C P U başına ara bellek boyutunu altmış beşe çektiğimiz zaman iki haftadır beri oynuyorum. Gayet güzel bir şekilde performans alıyorum ve bunu da sizlerle paylaşıyorum. Şimdi altmış beşe alın cihazlarınızı Xiaomi marka telefonlarda. Daha sonrasında burada yapmanız gereken işlem şu şekilde olacak. İzlemeyi kaydedi açın. İz kaydediliyor dedikten sonra dostlar buradan hemen geri kapatınız. Kapattıktan sonra geriye doğru çıkın. Grafik sürücüsü tercihleri bölümüne giriyorsunuz. Şimdi biliyorsunuz yeni güncelleme ile birlikte buradaki oyun sürücüsünü kaldırdılar. Bunun hakkında da güzel bir şekilde bir çalışma yapıyorum. Xiaomi'ye de yazdım. Umarım güzel bir şekilde bir geri dönüşü alırız ve buraya yeniden eklerler.
Şimdi P U B G Mobile bölümüne geldiğiniz takdirde buradan sistem grafik sürücüsünü seçmiyorsunuz. Bakın, varsayılan olarak bunu ayarlayın oyunlarınızda. Mesela New State de olabilir. Hangi oyun oynuyorsanız artık buradan herhangi bir uygulama da olabilir. Bunları varsayılan olarak ayarlıyorsunuz. Sonrasında geriye doğru çıkıyorsunuz. Daha sonrasında burada yapmanız gereken aşamalardan en önemlileri pencere animasyon ölçüsü. Cihazınızın hani mesela animasyonlu bir şekilde açılıp kapanmasını sağlayan bir yöntem. Bunları sıfır beşe alabilirsiniz. Yani üç tanesini sıfır beş sıfır beş olarak ayarlıyorsunuz. Zaten en küçük genişlik kısmına karışmıyorsunuz. Bunu iPad gibi yapmaya çalışan arkadaşlarımız var. Büyük sıkıntılar çekersiniz. Sakın buraya karışmayın arkadaşlar. Sonrasında burada H I V bindirmelerini devre dışı bırak seçeneğini aktif ediyorsunuz. Yani ekran birleştirme için her zaman C P U kullan seçeneğini açıyorsunuz. Katı modu aktif yapıyorsunuz. Son olarak da arka plan işlem sınırı seçenekleri var burada görmüş olduğunuz gibi. En çok bir işlem veya arka planda işlem yok seçeneklerini seçebilirsiniz. Gayet güzel bir şekilde akıcı oynamak isteyen arkadaşlarımız bu ayarları yapsınlar. Tabii ki bu ayarların farklı versiyonları da var arkadaşlar. Bunları test ettikçe sizlerle kanalımızda bunu paylaşacağım. Fikirlerinize, yorumlarınızı her zaman açayım. İstediğiniz şekilde yorumlarınızı yapabilirsiniz. Testini yapıp denemek bedava arkadaşlar. Bunların herhangi bir şekilde bir sakıncası yoktur. Yani cihazlarınızı donmadan, kasmadan oynayabilmeniz için Xiaomi marka telefonlarda bu ayarı yapabilirsiniz. Veya Android on bir olan cihazlarda bu seçenekleri görenler bunun aynısını yapsınlar. Farkı kendileri görecek ve kendileri de bizlere yazacak arkadaşlar. Bunu yapmayı lütfen ihmal etmeyin. Bunları kesinlikle yapınız ve güzel bir şekilde oyunlarınızı oynayın abi. Yorumlar kısmına düşüncelerinizi mutlaka bekliyorum arkadaşlar. Yazabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.